Matematik Hamleleri 1 kitabı, test 51, birinci soru. 20 faktöriyel sayısının asal çarpanlarının toplamı. Şimdi 20 faktöriyel dediğimiz 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı bu şekilde 20'ye kadar olan sayıların çarpımı. Bunların içindeki asal çarpanları soruyor. 1'den 20'ye kadar olan sayıların içinde asal çarpanlar 2 olur, 3 olur, 5, 7 olur. 7'den sonra 11, 13, 14, 15, 16 olmaz, 17, 18 olmaz, 19. Evet, 1'den 20'ye kadar sayıları çarptığımızda bunların içindeki asal sayılar bunlar. Evet, bunların toplamı soruluyor. Bakalım 7 ile 3, 10, 15, 17, 11 daha 28, 38, 41, 51, 58, 68, 9 daha 77. Cevabımız B seçeneği. İkinci sorumuza bakalım. Şimdi 9 faktöriyel, 8 faktöriyel, 7 faktöriyel bölü 6 faktöriyel. Bu kesre baktığınızda gördüğünüz en küçük sayı 6. O halde payı 6 faktöriyel parantezine alayım. 9 faktöriyel, 6 faktöriyel yazdık ya, 6'dan sonra gelen 7 çarpı 8 çarpı 9 artı 8 faktöriyelin 6'sını yazmışız. 7 ve 8'i yazdık. 7 faktöriyelin 6'ya kadar olanını yazmışız. Sadece 7'yi yazdık. Bölü 6 faktöriyel. Peki. Şunlar gitti. Şuraya bakalım şimdi. Hepsinde 7 var. Paranteze aldığımızda 8 çarpı 9 72. 7 parantezine aldığımızda 8. 7 parantezine aldığımızda 1. Burada 7 var. Şurayı toplayalım. 72, 8, 80. Bir daha 81. Çarpalım şimdi. 7 ile 80'i çarpsak 560. 7 ile 1'i çarpsak 7. 567. Yani A seçeneği cevabımız. Üçüncü sorumuza bakalım. Şu kesirde sadeleştirme yapabilmek için n faktöriyel aynen kalsın. N artı 1'i de n faktöriyel çarpı n artı 1 olarak yazalım. Eşit 7. Burada n faktöriyeller gidecek. N artı 1 7'ye eşit. Yani n'in değeri 6. Şurada n yerine 6 yazarsak 6 eksi 1 faktöriyel. 6 eksi 1 5'tir. 5 faktöriyel. Yani 1, 2, 3, 4, 5. Bu işlemin sonucu. 2 ile 3 6, 4 kere 6 24, 5 ile çarp 120. Cevabımız D seçeneği. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü soruda 2n artı 1 faktöriyel 15'e eşit verilmiş. Yani demek ki 2n artı 1 15'e eşit. 2n artı 1'i 15'e eşitlediğinizde 2n 14, 2'ye böldüğünüzde n'in değeri 7. N eksi 3 faktöriyel demiş. N yerine 7 yazarsak 7 eksi 3 faktöriyel. 7 eksi 3 nedir? 4. 4 faktöriyeli soruyor. O da 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4. 2 kere 3 6, 4 ile çarp 24. Yani cevabımız D seçeneği. 5. sorumuzda pay ve paydadaki sayıların hepsinin faktöriyeli var. En küçüğü 6. O halde hem payı 6 faktöriyel parantezine alalım hem paydayı. 8 faktöriyelin 6 faktöriyel kısmını yazmışız. Çarpı 7 çarpı 8. 7 faktöriyelin 6'sını yazmışız. Sadece 7 kalmış. Paydayı da 6 faktöriyel parantezinde. Şurada 7 yazmak yeterli. 6 faktöriyel ile 7'nin çarpımı 7 faktöriyel. 6 faktöriyelin kendisini yazmışız. 1 yazmamız yeterli. 6 faktöriyeller gidecek. Şimdi yukarıya bakalım. 8 tane 7, bir tane daha 7, 9 tane 7 yani. 9 kere 7 63 ya da 7 kere 8 56, 7 daha 63. 7 artı 1 8, 63 ile 8 sadeleşmiyor. Seçeneklerde var zaten C seçeneği. 6. sorumuza bakalım. 8 faktöriyel 7 faktöriyel. Yani kesir varsa pay ve paydada faktöriyel varsa küçük olan cinsinden, yani küçük olan 7'dir. Yukarıyı 7 faktöriyel çarpı 8 olarak aşağıda 7 faktöriyel artı 7 ve 5, yukarıyı 5 faktöriyel cinsinden yazalım. 5 faktöriyel çarpı 6 çarpı 7 bölü 5 faktöriyel. Şimdi şunlar gitti. 8 kaldı artı 5 faktöriyeller gitti. 6 kere 7 42 ve 8 ile 42'nin toplamı 50 oldu. Cevabımız B seçeneği. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.